Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben burada düzeni kurdum. İlk önce bundan başlayacağız. Sonra GP pointer AT olarak geçen dedektör. Bunu deneyeceğiz. Bu bundan sonra çıkmış bir dedektör. Onu da deneyeceğiz. Ondan sonra yine aynı markanın bir pointer'ı olan bu da gp pointer 2 modeli. GP pointer 2 modelini deneyeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4 tane deneyeceğiz. Artı bir tane daha deneyelim. Bunu da deneyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi bu 5 pointer diyorum. Buna da pointer diyorum. Çünkü bunu da şu şekilde kullanırsanız şu şekilde bu da pointer vazifesi görüyor yani. Çok farklı değil. Pointer'dan çok farklı değil. Şimdi hepsini alıyorum ben. Sırayla deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda çekiyorum, şunları çekiyorum etrafından. Bakın. Evet. Şimdi bu normal GP pointer. Bakın arkadaşlar. Bakın. Yüzükler burada, para da burada. Şimdi 1 TL testinden başlıyorum. Hızlı geçeceğim. Fazla üzerinde durmayacağım. Bakın. Bakın 3, 4. 3,5. 4. Bazen 4 alıyor. 3,5, 4. Bakın. Neye geçtim? Gümüş yüzük. Gümüş yüzük testi. Bak bu da aynı. Bakın. 3. Ondan sonra 3. 3, 3,5. Değişiyor. O arada 4'e kadar alıyor. 3, 3,5, 4. Altın yüzük deniyorum bakın. Altın yüzük. Oo, oo. 4 arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakın daha küçük olmasına rağmen <clears throat> malzeme daha küçük olmasına rağmen Bakın. 5'ten aldı. Çok ilginç. Şu anda ben de şu an almadı. Yani değişiyor. Hemen hemen yine aynı diyebiliriz. 4. Ayarı belli olmuyor. 5 ile 4 arasında diyorum buna. Gördüğünüz gibi normal GP pointer 3, 4, 5 arası algılaması gidiyor geliyor. 3, 4, 5 arası gelip gidiyor. Çekiyorum bu ürünü. Sonraki ürünümüz bu. Bu da GP Pointer AT. Şimdi hemen bunu test ediyorum. Var. 3 tane ayarı var. 3 tane hassasiyet ayarı var. En düşük hassasiyet ayarıyla ayrı bir deneyeyim. Bir de en yüksek hassasiyet ayarıyla bir deneyeyim. Şimdi şuna böyle basıyoruz. 1, 2, 3 titreşimde en hassas, sesli bir hassas, sesli en hassas, 1, 3, 1, 2, 3. Şu anda en hassasta. Evet, şu anda en hassasını aldım. En hassasta gördüğünüz gibi bakın. Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın 1 TL. 10'dan aldı. Çok ilginç. 11'den aldı. Maksimum. Yani 9, 10, 11 o aradan alıyor 1 TL'yi. Neye geçtik? Gümüş yüzük. Gümüş yüzük geldi abi. Oo, bunu da aynı aldı. Bakın görüyorsunuz değil mi? En hassas ufak bir şeyden ne yapacağını şaşırıyor. Nasıl ötüyor? Bakın. Bakın. Çok uzun ötüyor bir de yani. Çekiyorum hala ötüyor. Bakın 10, bunu da aynı. Bunu da aynı. Şimdi geldik. Neye geldik? Altın yüzük. Altın yüzüğü kaçtan alacak? Gördüğünüz gibi. Altın yüzüğü gördüğünüz gibi. 7. 7. 7'den alıyor. Altın yüzük 7. Bunu da kapatıyorum. Şimdi geliyorum diğerine. Diğeri de GP Pointer 2 diye geçen Cihazımız kadarıyla sadece bir sesinde herhalde bir titreşim modu, bir sesli modu onların olması lazım. Bunun haricinde hassas kademe, orta kademe diye bir ayar yok. Onu da söyleyeyim. Şimdi geldik, neye geldik? Şimdi bu cihazımıza geldik. Bu, bu ve bu. 1 TL hemen geliyor. 1 TL, 1 TL. Evet, gördüğünüz gibi. 6,5 santim 1 TL için. Çok ideal, çok güzel. Mükemmel. Geldik gümüş yüzüğe. Gümüş yüzüğümüze geldik. Yani 5,5. 5,5 6. Tamam, bu da 6. Buna kaç demiştik? 6,5. 6,5 dedik. 7. 6,5 7 bu. 5,5 6 bu. Geldik altın yüzüğe. Şimdi merak edilen altın yüzüğü ne kadardan algılıyor? Hemen deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi. 5,5 6. Genel olarak bunun algılaması da 5 ile 7 diyebiliriz. 5 ile 7 diyebiliriz. Bunu da 5 ile 7 diyebiliriz arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Bunu kapatalım mı? Kapatmayayım. Bunun sessiz modu da vardı. Şimdi sadece titreşim, sadece ses, ses ve titreşim. Şunu da söyleyebilirim. Bu cihaz Gerçekten su geçirmez bir cihaz. Denemedim ama çok belli ediyor. Sesi de az çıkıyor. Yani nasıl bir muhafaza edildiyse içindeki şey, sesi az çıkıyor. O yüzden su geçirmeyeceği çok net belli bunun. Bu gerçekten su geçirmiyor. Çok belli bunun su geçirmediği. Bunu suda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Suda, derede, tepede, bunu her yerde kullanabilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok. Bu pointer benim favorim arkadaşlar. GP pointer da gayet güzel algıladı. Denediğim. Bu ilk denediğimiz de. Bunların hepsi, gerçi hepsi aynı bir markanın ürünü. Şimdi deneyeceğim. Bu da aynı bir markanın ürünü. Bu gerçekten çok iyi algıladı. Neden öyle bilmiyorum ama hepsi aynı seviyede algılamıyor. Bazı şeyleri değişik yani. İlginç bir durum var. Neyse, onu da attık. Sadece baskı var üstünde. Şimdi gelelim buna. Hemen deniyorum. 1 TL'yi alıyor. Bakın. Gayet iyi. 4.5-5. Az önce bu kadar GP pointer bu kadar değildi. Bakın çok net 4.5. Çok net 4.5. Çok iyi. Şimdi yüzüğü, altın yüzüğe geldim. Altın yüzük. Bakın çok iyi. Altın yüzük çok iyi. Şimdi tekrardan bunun yanına hemen GP'yi almak istiyorum. Belki video başa al sar bir daha izle olmasın. Buna da hemen şunu çektim kenara gördüğünüz gibi. Ha, bunu bir daha deneyeceğim. Çünkü ben de unuttum. Bakın. Bakın. Daha iyi. GP Pointer'dan bakın bu değişiyor ama bunun kesinlikle daha iyi olduğu belli. Bakın.
Bakın 4. Ya çok fark etmiyor ya, 4 santimden alıyor. Ama birazcık daha iyi alıyor. Bu 5'e kadar 4'ten birazcık daha fazla alıyor. Tekrardan deniyorum. Bakın. Bakın 5'e yakın alıyor. Bakın 5'e yakın aldı. Altın yüzük. Bakın 4'ten fazla alıyor. Yani demek istediğim baskılı, sadece yazısı bu şekilde. Ama normal GP Pointer'dan daha iyi çıktı. Yani GP Pointer 1'den demek istedim sadece. GP Pointer 1'den daha iyi çıktı. Şimdi geliyorum en sonki ürünümüze. En sonki ürünümüz de bu. Şimdi bunu deneyelim hemen. Şimdi bu üründe su geçirmez. Ayrımı yok. Algıladığı şey bütün metaller. İyi pil takmazsanız saçma sapan ötebilir bu. İyi pil takmak gerekiyor. Yani dolu piller takmanız gerekiyor. Yeni piller, eski piller değil, yeni piller. Şimdi ben pilimi doldurdum ama bakalım bitmemiştir herhalde. Şimdi bunun nasıl çalışıyordu? Şu anda çalıştı. Bakayım. Bakın bunun da sesi az çıkıyor. Gördünüz mü? Şuna yakın. Bakın. Bakın benziyor. Bakın benziyor. Bak. Telefona melefona ötüyor. Yani görüyor onu. Şimdi bunu denemenin zamanı geldi. Şu anda bunu neyle deneyeceğiz? Koyduk. Açık cihaz. Sesi az çıkıyor dediğim gibi su geçirmez, bu da belli oluyor. 1 TL ile hemen deneyelim. Oo, çok iyi. Bakın 1 TL. 11 santim. Farka bakın ya.
Yüzük. Gümüş yüzük. 10 santim çok net. Altın yüzük. Oo. Bu niye böyle yaptı ya? Çok aldı bu. Bakın 10 santim çok net. Gördüğünüz gibi küçük bir yüzüğü 10 santimden algıladı. Keşke elimde daha küçük parça altın falan olsa onu denesem. Ama yok. Olur da denk gelirse onun için de ayrı kısa bir video çekerim. Şu anda bütün GP Pointer modellerini ne kadar algılıyor, ne kadar seviyeden algılıyor, bunları denedik. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bize destek olun.